Evet arkadaşlar, kılıfım bayağı bir bit-, bitti. Ee, altı da tam oturdu. Şu şekilde. Ve de deliklerin aralıkları da çok güzel. İsterseniz normal, e, su şişesi de kullanabilirsiniz. Hemen hemen onun da oluyor. Onu da tam geliyor. Geldi benimkisi. Şimdi son sırasını göstermek istiyorum. Son sırada aradaki boşluklara iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, iki. Şu, e, ortadaki sık iğnenin üzerine batıyoruz. Bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Aradaki boşluklara iki sık iğne. Bir, iki. Şu ortadaki sık iğneye de bir sık iğne yapıyoruz. Bu ağız kısmını birazcık daha sert, birazcık daha düzgün durması için yaptığım bir işlem. Tekrar iki sık iğne, bir, iki, ortadaki sık iğneye de bir tane sık iğne yapıp ipliğimi çıkarıyorum. Burada ipimi kesmiştim ben. Ee, çünkü daha sap kısmını yapacağız. O yüzden biraz bıraktım. İğnemle dikeceğim. Şimdi sap kısmı nasıl olacak? İsterseniz kendi şekliyle de yapabilirsiniz. Yani aynı şekliyle bu şekilde devam edip istediğiniz ölçüde uzatabilirsiniz. Ama ben bugün bu şekilde yapmayacağım. Örgü, üç örgü. Aynı saçlarımızı örüyoruz ya, üç örgü. O şekilde yapacağım. O yüzden onu başlıyoruz şimdi. Tek başına olmuyor. Çünkü muhakkak birisini tutması gerekiyor. Ee, hemen hemen bir yirmi, e, bir yirmi, kaç siz ne kadar uzunluğu istiyorsanız bir elli boylarında dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kağıt ipliğimizi kesiyoruz. Hemen hemen bir yirmi, bir elli boylarında yeterli. bir yirmi yeterli. Sap kısmını yapacağız. O yüzden dokuz tane bir yirmi boylarında, e, kağıt ipliğimizi kesiyoruz. Normal saçımızı nasıl örüyorsak o şekilde öreceğiz. üç tane üçerli ayırıyoruz. Şöyle üç, ortada üç, sonda gene üç. Örerken de biraz dikkat edelim. Sıkıştıra sıkıştıra değil, biraz daha rahat ve bütün ipler görünecek şekilde örelim. Sıkıştırarak örersek örgü düzgün olmaz. O yüzden şu şekilde şöyle bütün ipler rahat görülecek şekilde örelim. Aynı saçımızı örer gibi. Bu modeli ben seviyorum. Başka modeller de yapılabilir ama saç örgüsü modeli de çok güzel bir model. Sonra kenarlarından iğnemizle dikeceğiz. Tamamen boyunu da kendi boyunuza göre çapraz kullanabilirsiniz. Boyunuza göre ayarlayın. Evet, örgümü bitirdim. Şöyle hemen çantamın üzerine dikiyorum. Şurada ip ayırmıştım ya. Hemen iğnemi taktım. Üstüne koyup şu şekilde çantamın sapını dikiyorum.
Evet arkadaşlar, iki tarafını da diktim. Bitti. Gayet güzel bir model oldu. Şöyle suluğumuzu da koyalım. Şöyle oturtayım tam. Şöyle. Siz de hemen başlayabilirsiniz. Dediğim gibi çok pratik ve de şık bir model. Size kolay gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. E, mesaj yazabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.